Sana çaresizlik içinde ne kadar ileri gittiğimi anlatayım mı Nastenka? Bir zamanlar beni son derece mutlu etmiş, heyecandan coşturmuş rüyalarımın yıl dönümlerini kutladığımı söylesem bana inanır mısın? Aslında hiç yaşanmamış olayların ve hayallerin yıl dönümü. Bu kadar küçülüp zavallılaşmama sebep olan şey, bir daha öyle heyecanlı rüyalar göremediğim için değil, bana aptalca hayallerimi unutturacak gerçek bir hayat yaşayamamış olmam için. Sence de çok acı verici ve gülünç değil mi Nastenka? Fakat unutma ki Nastenka, rüyaların da yenilenmesi gerekir.